Buse Duygu ne yapıyorsun?
Uçuyorum. Sen?
Şu anda ben de uçuyorum. Havalardayım arkadaşlar. Çünkü videolarımızın hepsine like atıyorsunuz. Hem de daha video başlamadan önce. Sizlerden ricam bu videoda başlamadan önce arkadaşlar like'ları abanalım.
Arkadaşlar eğer siz de Gito gibi havada uçmak istiyorsanız aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar kanala abone oldunuz. Bari bir yorum yapmayı da unutmayın.
O zaman şimdi video zamanı. Ya Tontonum yetişebilecek miyiz sence? Hiç sanmıyorum ama. Ya yoksa bakıcı ablam gitti mi ya? Bana düzgün aile bulamadan gitmedin değil mi bakıcı ablam? İşte Brookhaven havaalanı. Umarım uçağa kalkmamıştır. Ay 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 uçağa yetişmem lazım.
Aa, ay ay çocuğum dur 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 ya. Dur ablası kurban dur. Gel şuraya bir gel. iki üç tane soru soracağım. Senin biletin falan var mı böyle hemen uçağa binmeye çalışıyorsun? Ne yapıyorsun yani?
Ay, şey, canım ablacım yani binsem ne olacak? Bir kişilik yer bile kaplamıyorum ben yani, yarım kişilik. Beni böyle iki koltuk arasına falan koyun yani, ne olacak?
Hmm, o işler öyle olmuyor yalnız canım. Ee, kimliğin falan var mı çocuğum?
Kanadın üstüne gitsem ablacım, kanadın üstüne gitsem, bavulun içine koysam beni olmuyor mu ya?
Olmuyor yavrum. Ee, ama e, sanırım bir kişilik falan boş yer vardı. Yani e, birisi uçağa yetişememiş maalesef, gelmedi o. Paran var mı bari?
Para mı? Hmm, bakayım, hmm, bakayım ceplerime, ceplerime bakayım. Aa, maalesef yok ablacım ya.
O elindeki kumbara değil mi çocuğum?
Hmm, aslında evet. Yani Tonton'un bir kumbara ama yumuşak bir kumbara, yumuşlu kumbara yani bu peluş bir kumbara, anlıyor musun ablacım?
Ya çocuğum içinde para var mı yok mu ona bakacaksın.
İç, içinde para var ama tontonumu yırtmamız gerekir, parçalamamız gerekir parayı almak için. Ben de bunu yapamam, anlıyor musun?
E, o zaman uçağa binemezsin yavrum.
Ama, ama neden ya? Of ya. O zaman şöyle yapsak ablacığım. Ben tontonumu size versem, tamam mı? Sonra e, e, bileti verseniz Amerika'dan geri gelip sonra param olunca ben tontonumu geri alsam sizden, ama lütfen zarar vermeyin tontonuma, olur mu?
Ay peki peki yavrum, tamam ver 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 evladım olur.
Aa, tontonum, ayrılık vakti geldi. Şimdilik seni bırakıyorum ama daha sonra senin için geleceğim be. Gerekirse Amerikalardan senin için geleceğim tontonum. Muah! Al abla.
Tamam çocuğum, şimdi sen bekle, ben şunu arkaya koyayım, seni uçağa götüreceğim, bekle.
Ee, adın neydi yavrum?
E benim adım Gito.
Tamam çocuğum, hadi gel bakalım gidelim.
Hadi gidelim ablacığım. Ana yürüyen merdiven mi? Yürüyen şey mi bu ne ya? Yürüyen bant bu, yürüyen bant. Of, bant derken yapıştırıcı bant değil.
Ee, yavrum ben birazdan yemek falan getireceğim. Ee, kemerini tak güzelce. Hiç kıpırdamıyorsun. Bak uçak kalkışı geçsin. Sonra zaten ben burada gezip gezip sana soracağım bir şeyler falan filan. Ne istersin? Susadın mı? Zart zurt falan filan. Tamam.
Tamam ablacığım bir şey söyleyeceğim. Benim arada kakam geliyor. Kakam gelince nereye gideceğim ben? Bir de bir şey diyeceğim. Bu uçak düşme ihtimali var mı? Sanki var gibi yani. Sonuçta bu uçak yani her an düşebilir. Havada uçuyor.
Yani git çocuğum, ben bilemem evladım, onu pilot bilir yani. Ha uçar ha düşer yani şansa.
Ablacığım sen hostes değil misin? Niye içimi rahatlatmıyorsun benim? Bu uçak düşmez falan demen gerekmiyor mu?
Ya şaka yapıyorum git çocuğum. <laughs> Ay ben de şaka yapmayayım mı evladım? Yok yok, hiçbir şey olmaz. Düşmez bu uçak. Turp gibi uçak. Hadi otur.
<laughs> Tamam tamam oturuyorum. Ya bir şey diyeceğim. Annem ve babamdan sonra bu hostes kadın da galiba deli çıktı. <laughs> Ay onlar neydi öyle ya? Var ya ellerinden zor kurtuldum o ailenin. Ah be keşke bakıcı ablamla birlikte Amerikalara gidebilseydim. Amerikalarda belki bir aile bulurdum. Yabancı bir aile. Babamın adı George olurdu. Annemin adı da Jennifer. Jennifer annem olurdu. Ay galiba sıkıştım ya. Kakam mı geldi? Ne oldu ya? Ay kakam geliyor galiba. Kakam geliyor anne. Ay annem yok ki benim. E, kakam geliyor. Oh. Hiç hayatımda uçakta yapmamıştım ya. Gökyüzündeyken nasıl da oluyormuş böyle. Şimdi biz burada kaka yapınca gökyüzünden aşağı mı düşüyor insanların üzerine acaba? Çok merak ediyorum. Keşke Tonton'um yanımda olsaydı. O belki cevaplardı bunu. <laughs>
Sayın yolcularımız, herkes sıkı tutunsun. Uçağımız düşüyor.
Ne? Ne uçağımız mı düşüyor? Ana! Hostes abla! Hostes abla neredesin?
Ee, buradayım çocuğum. Aa, ölüyoruz çocuğum, buradayım.
A- Ablacığım hani bu uçak düşmeyecekti hiç. Hep havalarda uçacaktı. Sonra uzaya çıkacaktık. Tamam buraları abartıyor olabilirim ama yani bu uçağa bir şey olmayacaktı hani.
Ya çocuğum ben nereden bileyim işte. Pilot süremedi demek ki.
Ablacığım gökyüzünde neyi süremedi ya? Bomboş gökyüzü niye gidemiyor? Neye çarptık gökyüzünde? Ben anlamadım ki.
Belki gökyüzüne çıkamadan düşmüştür. Bu daha kötü.
Ablacığım yerdeyken nasıl düşecek? Daha ne kadar düşebilir yerdeyken? <laughs> Kakam bile yarım kaldı.
Aa!
Haberin var mı?
Ay bu bok kokusu nereden geliyor diyordum. Götünden geliyormuş.
Maalesef. <laughs> Ablacığım gidelim şu pilota falan soralım ya. Ne oluyor ne ediyor? Belki durumu düzeltebiliriz.
Doğru, koş koş koş.
Pilot abi neredesin? Ana pilot abi yok.
Son paraşütü de ben aldım. Gidiyorum buralardan. Herkes kendine iyi baksın.
Hostes abla atlamış aşağı bu ya. Duydun mu sesini?
Ee, duydum duydum. Ay biz boku yedik ya. Ne yapacağız şimdi ya?
Hostes abla sen kaç keredir bu pilotlarla uçuyorsun ya. Sen bilirsin, gel bir şeyler yap. Gözünü seveyim.
Aa, doğru söylüyorsun. Belki bir şeylere basıp halledebilirim. Hadi gel kurcalayalım.
Hadi gel bütün tuşlara basalım.
Çaktırı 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 çıktırı çaktırı çaktırı tak tık tuk tik tik tik.
Ablacığım burada bir tuş var, o tuşa basınca ne oluyor?
Ne bileyim, bas da görelim.
O zaman ben basıyorum. Hop. Çıks. Aa, düşüyorum. Uçaktan atlama tuşuymuş bu. Ah, ana ne oldu lan? Bu da kim ya? Nereden çıktın abi sen?
O küçük çocuk, senin burada ne işin var ya? Hanım beni alışverişe göndermişti. İn oradan hemen.
Aa, abicim sen alışverişe giderken beni mi yakaladın bu arada? Sen market sepetiyle mi gidiyorsun alışverişe sürekli?
E oğlum market sepetiyle gideceğim. Başka neyle gideceğim ya?
Vay. Millet poşetle gidiyor, sen market sepetiyle. Yoksa senin de mi sokağa çıkma yasağı var abicim? <laughs> Hem sen süper kahraman değil misin ya? Senin yasağın olmaması lazım. Sonuçta çalışıyorsun.
Doğru oğlum doğru da ne yapalım işte hanım. Hanım zorla verdi bunu elimize. Ya onu bunu boş ver de küçük. Sen nereden düştün ya?
Ya abicim ben nereden düştüm biliyor musun? Ben Brookhaven havalimanından uçağa binmiştim. Sonradan işte pilot atladı kaçtı falan. Sonra uçak düştü.
Uçak mı düştü? E oğlum sen nasıl yaşıyorsun ya?
Uçaktan atladım. Abicim sana çok çok teşekkür ederim. Sen benim hayatımı kurtardın ya. Benim kahramanımsın ya. Bu arada aa, aklıma gelmişken benim tontonum havalimanında kalmıştı. Onu da almamız lazım abi. Bana yardım eder misin?
Tabii ki ederim ufaklık ya. Hadi gel, nereden alıyoruz onu?
Şu Brookhaven havalimanına saklamıştı hostes abla.
Tamam hadi gel bakalım.
Ah, o ses de ne?
Aa, düşüyorum.
Ay süper abi, bir şey diyeceğim ya. Biz maalesef şeyi unuttuk galiba, hostes ablayı. Keşke onu da söyleseydim de onu da kurtarsaydın. Onun uçağı düştü ya, ne yapacağız?
Ne? Uçağa mı düştü? Ya neyse oğlum boş ver geç git ya. Ölenle ölünmez. Hadi yürü biz senin tonton mudur nedir onu alalım ya.
Aa, ben bu abiyi çok sevdim ya. Çok heyecanlı. Tontonumu şurada bir yere saklamıştı. Bakayım nerede? Hani? Aha. Aha tontonum burada. Tontonum. Tekrar kavuştuk. Bak demiştim sana.
Şşt ufaklık. Senin annen baban nerede bakayım ya?
Abicim sorma ya. Benim anneyle babayla çok sorunum oluyor ya. Ben daha önceden bir yetimhanede kalıyordum. Orada bana anne baba buldular, tamam mı? Ondan sonra o anne baba beni bıraktı. Sonra başka anne baba buldular. O anne baba da gökyüzüne uçtu. Sonra başka anne baba buldular. Onlar da deli çıktı abi, deli. Yani hepsinde bir sorun vardı, anlıyor musun? Maalesef annem babam yok. Ailem de yok.
Hatta kalacak yerim yok. Gidecek hiçbir yerim yok. Uçak da düştü. Bir daha uçağa da binemem. Çok korkuyorum.
Ya ufaklık, madem gidecek hiçbir yerin yok, gel bu gece bizde kal istersen ya.
Aa, çok iyi olur ya. Hadi gidelim o zaman. Market alışverişinde beni satın aldığını söylersin. <laughs>
Ufaklık sen ne komik şeysin öyle ya.
Uçmayacağız mı bu arada?
Uçalım ufaklık, yeter ki uçmak iste ya.
Oho, çok zevklisin sen ya. Süper abi. Gerçekten çok harikaydı ya. Uçmak çok zevkliymiş.
Tamam ufaklık, gel şimdi seni hanımla tanıştırayım. Hanım hanım bak kim geldi.
Aa, bu da kim ya?
Hanım marketten satın aldım.
Ne? Marketten mi satın aldın? Allah Allah, bu çocuğu mu aldın ya? Kaç paraya aldın ki bunu?
Ya hanım beğenemedin mi ya?
Yok yok, beğendim yani aslında da. Ya markette çocuk satışları ne zaman olmuş ya?
Ya hanım yüzde elli indirimli aldım biliyor musun ya?
Vay be, iyiymiş. Bizim mi oldu şimdi bu?
Yani ona siz karar vereceksiniz hanım. Hiç ufaklıkla konuşmadım o konuyu ama.
Ana tontonum, görüyor musun? Bunlar ailecek süper kahraman. Ya bir şey diyeceğim. Eğer bunların çocukları yoksa ben çocukları mı olsam acaba? Şey, süper süper kadın ve süper adam. Ben bir şey söylemek istiyorum. Ee, bu süper adam beni havada yakaladı. Benim uçağım tam düşüyordu. Benim hayatımı kurtardı. O yüzden teşekkür ediyorum ona.
Ya bey, bu çocuğu sen mi kurtardın? Helal olsun sana be. Küçük çocuk, senin annen baban nerede?
Benim annem babam yok. <laughs> Keşke bir annem babam olsa. Ve keşke süper güçleri olsa. <laughs>
Senin annenle baban yok. Bizim de çocuğumuz yok ya. Acaba sen bizim çocuğumuz mu olsan?
Ana, hayalimdeki aile Allah'ım resmen ayağıma geldi. Evet evet evet, ben sana bundan sonra anne diyebilir miyim?
Tabii ki diyebilirsin. Ama bir şartım var.
Neymiş anneciğim?
Yani biz süper kahramanlar olduğumuz için senin de bir özel gücün olması gerekiyor. Babandan uçma dersleri alacaksın.
Aa, tabii ki de alırım. Seve seve alırım. Ana, ben de uçabilecek miyim acaba? O zaman bundan sonra sana süper anne, sana da süper baba diyeceğim. Yine mutlu bir aile tablosu yaptık. Babacığım, senin sanırım süper gücün uçmak ve güçlü olmak değil mi?
Evet oğlum, nereden anladın acaba?
Ya senin filmlerini izliyorum babacığım. Ama ben annemin süper güçlerini anlamadım. Anneciğim, senin süper gücün nedir?
Bak şimdi oğlum, beni izle.
İnanamıyorum. Annem süper hızlı. Baba, annem çok hızlı. Nasıl görebiliyorsun?
Oğlum göremiyorum ki, sen nasıl görüyorsun ya?
Ben çok zor gördüm ya. Çok hızlıydı gerçekten. Anneciğim, sen nasıl bu kadar hızlı olabiliyorsun?
Oğlum benim özel gücüm bu. Yani ben çok kolay yapıyorum aslında.
Vay be, annem süper hızlı. Resmen Flash gibi. Babam da süper güçlü. <laughs> Baba çok komikmiş ya bu.
Harika bir diziymiş. Adı ne?
Oğlum sen neye güldüğünün farkında mısın? Kızlar var orada he.
Aa, <laughs> yani kızlar da komik geliyor artık baba bana, ne yapayım? <laughs>
Oğlum aferin aferin. Şimdiden böyleysen büyüyünce sen Kazanova olacaksın ha. <laughs>
Baba bir şey diyeceğim. Benim süper güçlerim nasıl olacak ya?
Oğlum sen hiç merak etme. Ben sana hepsini öğreteceğim. Uçacaksın, kaçacaksın, havada kız bırakmayacaksın. <laughs>
Annem duymasın, ağzını burnunu kırabilir.
Yok oğlum, annen kim benim ağzımı burnumu kıracak ya?
Vallahi ağzını burnunu hıp hızlı kırar, anlamazsın ha.
Oğlum sen benim kaslarımı görmüyor musun? Bak sıkayım mı? Bak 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 bak.
Of ne kaslar var ya. Ah ana! Annem iki saattir arkamızdaymış baba. İşte şimdi sıçtın.
Ya ya oğlum dalga mı geçiyorsun? Annenin arkamızda ne işi var ya?
Bey!
Allah! Hanım ne oldu? Ne işin var senin burada ya?
Sen neler söyledin öyle? Hepsini duydum. Seni ben ne yapayım şimdi ha?
Bir şey diyeceğim baba. Sen annemden hızlı koşamıyorsun. Annem seni her türlü yakalar. Bence kaçma, şimdiden dayağını ye.
Ya hanım şakasına dedim ben. Bizim oğlumuz gülsün diye ufaklık ya hani ya.
Bak seni çok fena yaparım. Bir daha duymayayım ha. Biliyorsun sana neler yapacağımı.
Tamam hanım tamam, çok özür dilerim. Ver elini öpeyim.
Hadi gelin yemek hazır.
Tamam hanım.
Baba yapabileceğimi düşünmüyorum. Tontonum yapabilir miyim acaba?
Ya oğlum iki haftadır buna çalışıyoruz ya. Bak kaldıracaksın kollarını, uçacaksın, çırpacaksın, anladın mı beni?
Babacığım benim kanatlarım yok ki. Koca uçak düşüyor. Ben nasıl uçayım?
Ya oğlum benim de kanatlarım yok da başarabilirsin oğlum. İki haftadır çalıştırıyorum seni, hadi.
Tamam o zaman. O zaman yapıyorum. Tontonum yapıyorum. Hoppa. Aa, baba. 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 Ayağım kırıldı galiba. Çok acıyor.
Oğlum.
Tontonum.
Oğlum. Oğlum öyle atlanır mı oğlum, sen ne yaptın? Oğlum bakayım. Şurası acıyor mu oğlum?
Baba her yerim acıyor. <laughs>
Ay o sesler ne öyle? Ne oldu burada?
Hanım, hanım, hanım oğlumuz uçarken yere düştü ya. Ben ona dedim böyle uçmayacaksın diye. Yere çakıldı ya.
Ya sen çocuğa niye uçmaya çalıştırıyorsun daha iki hafta önce çalışmaya başladınız? Ne oldu? Hemen öğrendi mi sandın?
Ya hanım hatırlamıyor musun? Ben küçükken bunların yaşındayken babam da bana böyle uçmayı öğretmişti ya.
Senin baban kuş muydu ya? Seni hemen yuvadan atmaya çalışmış.
Ya hayır hanım, kuşla ne alakası? Ya bunun bunda ne alakası var hanım ya? Hanım hem sen hatırlamıyor musun? Benim babam kartal gibi adamdı ya.
Ne kartalı be? Kartallar yüksekten uçar. Senin baban güvercin gibiydi.
Ya hanım bak beni sinirlendirme, babama laf ettirmem. Hem de senin annen de yılan gibiydi. Nasıl unuttun anneni he?
He, seni iyi sokmuştur. Ondan hatırlıyorsun.
Anne baba artık kavgayı bırakır mısınız? Her yerim çok acıyor. Beni ne olur biri hastaneye götürsün.
Ay oğlum, hastaneye gerek yok ya. Ben seni iyileştiririm hemencicik.
Nasıl olacak anne o?
Nefesini tut yavrum.
Tuttum annem.
Heh.
Anneciğim, hayatımın en kötü iyileşme anıydı. Çok kokuluydu. Senin popon da mı süper güce sahipti annem benim?
Oğlum benim babam pırt gücüne sahipti. Herkesi pırtlata pırtlata iyileştirirdi. Onun gücü bana da geçmiş birazcık.
Hmm, Anneciğim keşke onun gücü geçmeseymiş de normal doktora götürseymişsiniz beni. Neyse. Doktorum, adeta osuruk kokuyorum şu anda. Ay.
Ya hanım, herkes bunu bilir. Senin babanın osuruklarından bütün şehirdeki insanlar başka yerlere gitti. Senin babandan herkes bıktı. Şehri terk ettiler, şehri.
Hadi be oradan. Babam sayesinde bütün herkes iyileşti. Asıl senin annen ne domuzdu be.
<laughs> Ben geldim.
Anneciğim bu da nedir? Bu da nedir Allah'ım? Bu da mı süper kahraman? Arkadaşınız mı bu?
Oğlum hemen çekil onun yanından. Onun adı Şahmerdan.
Şahmerdan mı? Bu ne biçim isim ya? Şahmerdan ablacığım, ne oldu sana? Sen niye kötü karakter olduğunu söyler misin?
Çünkü ben çok kıskanç bir insanım. O kadının osuruk gücü var. Neden benim yok?
Şahmerdan ablacığım, kuru fasulye yersen senin de osuruk gücün olur. Çok zor değil yani. Bu güç bende bile var.
Seni bücür, sen ne anlarsın? Üstelik sen nereden geldin lan bu aileye? <laughs> Sen o kadın gibi osuramazsın.
Ablacığım zaten öyle bir isteğim yok. Yani bu kötü bir şey. Tontonum ne kadar garip bir kötü karakter bu kadın ya. Çok garip yani. Hani bir sürü kötü karakter gördüm ömrü hayatım boyunca, filmlerde izledim. Hep intikam almak isteyen ama ben böyle bir intikam arayanı da ilk defa görüyorum yani. Osuruktan sebeplerle intikam arıyor. Anneciğim, bu Şahmerdan abla çok güçlü mü ya?
Efendim oğlum.
Bizim ağzımızı burnumuzu kırmaz inşallah.
Oğlum Şahmerdan mı? İsmini duyan kaçar. Diyar diyar kaçar gider terk eder. Oğlum düşün ki gazım bile gelmiyor Şahmerdan deyince. O derece tükendim. Bu Şahmerdan var ya asla yenilmez oğlum. Çok güçlü çok.
O Şahmerdan var ya, o Şahmerdan. Bütün süper kahramanları öldürdü. Herkesi yendi. Şimdi sıra bize geldi galiba. Bizi de yenecek.
Benim adım Şahmerdan. Çakarım şamardan.
Aa!
Anneciğim, babacığım ne yapıyorsunuz ya? Niye bu kadar çok korkuyorsunuz Şahmerdan'dan? Şahmerdan, annemi ve babamı korkutamazsın, tamam mı? Tontonum, hazır mısın lan? Hop! Puf! Heh! Gördün mü be? Bir de kendine Şahmerdan diye isim takmış. Şahmerdan diye isim mi olur? Çok gerizekalıca ya. Tontonum, niye vurduk lan suratına? <laughs>
Oğlum nasıl yaptın bunu. Sen var ya doğuştan bir süper kahramansın.
Anneciğim tontonumu tuttum pıt diye böyle vurdum işte suratına. Tontonum görüyor musun? Biz bir süper kahramanmışız ya. Evet arkadaşlar geldik videomuzun sonuna. Bugün yanımda Buse Duygu, Kürşat'ınız ve Esen vardı. Hepsine çok teşekkür ederim geldikleri için. Umarım sizler de arkadaşlar bu bölümümüzü beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like atın, yorum yazın ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.